Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogtan olan 11 Temmuz 17 Temmuz tarihleri arasında geçerli olacak elektronik eşya, tekstil ve çeyizlik ürünleri de içeren aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Fujiplus markasından 12.000 BTU Inverter A++ klima gelecek. 4 metreye kadar ücretsiz montajlı 2 yıl garantili olacak, kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 21.790 lira. Kumtel markasından beyaz renginde üçlü turbo ankastre set geliyor, 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 9250 lira. Kumtel markasından bir başka ürün siyah renginde üçlü turbo ankastre set gelecek, 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 8690 lira. K-Smart markasından 4 bölmeli 117 litre ürün hacminde derin dondurucu olacak, 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 10.990 lira. Ranch markasından 5 kanatlı 55 watt gücünde salınım fonksiyonlu fakir güvencesinde vantilatör gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1390 liradan satışta olacak. Heyfer'den 3 kademe hız ve zaman ayarlı uzaktan kumandalı yatay olarak eşit hava salınımı sağlayan kanatsız fan gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 3490 lira. Philips markasından 6 bar basınç gücünde 1.4 litre su hacmine sahip seramik tabanlı buhar kazanlı ütü geliyor. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 4390 lira. Arnika'dan 750 watt gücünde 3 litre toz hazneli yıkanabilir HEPA filtreli ışıklı LED gösterge paneline sahip toz torbasız Tesla Plus elektrikli süpürge gelecek. 3 yıl garantili peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 5490 lira. Corby'den 1500 watt gücünde LED ışıklı 60 kilogram taşıma kapasiteli farklı renk seçenekleriyle elektrikli çocuk skuterları gelecek. 2 yıl garantili peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 9999 lira. Skyjet markasından 250 watt motor gücünde 4 ile 6 saat şarj süresine sahip LCD ekranlı katlanabilir elektrikli bisiklet olacak. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 12.990 lira. Senna markasından 50 inç Frameless Ultra HD QLED Android Google TV gelecek, 2 yıl garantili peşin fiyatına 4 taksit imkanı ile satış fiyatı 13.490 lira. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz.
Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Honor'dan 8 GB ile 128 GB seçenekli 11,5 inç ekrana sahip Snapdragon 685 2.8 GHz işlemcili Android tablet gelecek. 2 yıl garantili kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 6.999 lira. Casper'dan farklı renk seçeneklerinde parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliği olan 8 GB RAM 256 GB dahili hafızalı 5000 mAh pil gücünde 33 Watt hızlı şarj özelliğiyle Via X40 cep telefonları gelecek. 2 yıl garantili satış fiyatı 9250 lira. Polosmart'tan 3 adet cihazı aynı anda hızlı şarj yapabilme ve akıllı cihaz tanıma özelliği olan 20.000 mAh güce sahip powerbank gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 649 lira. IMAX'ten güçlü hoparlörlü değiştirilebilir LED modları ve çağrı cevaplama özelliğiyle desenli Bluetooth speaker cihaz olacak. Kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 999 lira. Polosmart'tan 2 metre kablo uzunluğunda USB ve Type-C kablo bağlantı giriş yeri olan kısa devre akım korumalı priz geliyor. Kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 399 lira. Beasos markasından Type-C 3.1 çevirici gelecek satış fiyatı 99 lira. ABS'den valiz çeşitleri geliyor kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile üçlü boy alımlarında toplam satış fiyatı 2057 lira. Kadın ve erkekler için %100 pamuklu ince kot pantolonlar gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 279 lira. Kadınlar için farklı renk seçeneklerinde %100 pamuklu hambez elbise çeşitleri gelecek kredi kartlarına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 589 lira. Kadın ve erkekler için %100 pamuklu şort takım çeşitleri gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 289 lira. Erkekler için Altın Yıldız Klasik markasından polo pike tişört çeşitleri olacak kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 329 lira. Erkekler için bir başka ürün olacak kargo şort çeşitleri gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 329 lira. Kadınlar için normal terlik ve desenli terlik çeşitleri olacak adet satış fiyatları 89 lira. Kadın ve erkekler için farklı numara seçeneklerinde sandaletler gelecek adet satış fiyatları 119 lira. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Benante marka 12 parça kahvaltı seti gelecek kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 629 lira. Tivoli markasından 9 parça tak çıkar saplı tencere seti geliyor kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 1490 lira.
Güral Porselen'den 12 parça rölyefli porselen fincan takımı olacak, kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 429 lira. Benante markasından altılı porselen çay tabakları ve ikili salata tabakları olacak, kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile adet satış fiyatları 239 lira. Colorina'dan 200 cc hacminde üçlü kapaklı cam saklama kabları geliyor, satış fiyatı 89 lira. Clean in Love'dan 250 cc hacminde cam kupa gelecek, satış fiyatı 25 lira. Lav markasından 290 cc hacminde cam kapaklı baharatlık olacak, satış fiyatı 49 lira. Tek fiyatlı ürünler olacak, adet satış fiyatları 25 lira. Altın rimli 24 santim çapında ayaklı cam kase olacak, satış fiyatı 149 lira. Yuvarlak 26 santim çapında kelepçeli kek kalıbı gelecek, kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile satış fiyatı 269 lira. Hobby Life'dan 58 litre kapasiteli kirli çamaşır sepeti gelecek, kredi kartlarına peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 liradan satışta olacak. Hobby Life'dan 30 litre kapasiteli çamaşır selesi gelecek, satış fiyatı 139 lira. Dikdörtgen üçlü kapaklı saklama kabları geliyor, satış fiyatı 79 lira. Hobby Life'dan 5 litre hacminde Stormax organizer kutu gelecek, satış fiyatı 109 lira. Cooklav'dan 24 santim çapında delikli çelik süzgeç olacak, satış fiyatı 249 lira. Okyanus Home'dan 2 litre hacminde kapaklı sürahi gelecek, satış fiyatı 119 lira. Ahşap standlı ikili baharatlık seti olacak, satış fiyatı 189 lira. Hobby Life'dan 6 litre hacminde saklama kabı gelecek, satış fiyatı 79 lira. 37 santime 69 santim çapında kaydırmaz banyo paspası gelecek, satış fiyatı 119 lira. Tuvalet fırçası çeşitleri olacak, adet satış fiyatları 35 lira. Farklı renk seçenekleri ile ortadan açılır, 18 litre hacminde kapaklı çöp kovası çeşitleri gelecek, adet satış fiyatları 99 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları gelecek, adet satış fiyatları 179 lira. Evet dostlar, BİM Market'in 11 Temmuz 17 Temmuz tarihleri arasında geçerli olacak aktüel ürün tanıtımlarını hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, takipte kalmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.